Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntülerini getirdim. Bugünkü çekimlerde muhteşemdi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten gelen yeni video ve fotoğrafları güne damga vurdu. Herkes cuma akşamını iple çeker oldu. Bakalım yeni bölümde daha neler yaşanacak. Tabii ki herkes bölümü dört gözle bekliyor. Yarın ise yeni bölüm fotoğrafları çıkacak. Anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.